Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bandicam Full sürüm nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Bandicam Full sürüm yapmak için size bir link vereceğim arkadaşlar. O dosyayı o linkten indireceksiniz. İlk önce açıklama kısmında verdiğim linke gireceksiniz arkadaşlar. Sonra o dosyayı indireceksiniz arkadaşlar. Ben indirmiştim, o yüzden bir daha indirmeyeceğim. Şimdi o dosyayı ben açayım hemen. Keymaker bana. O. Evet arkadaşlar, bu dosyayı açtık. Şimdi bu Umutcan Bandicam Keymaker.exe dosyasını Bandicam'ın dosya yani kurulu olduğu yere atıyoruz arkadaşlar. Dosya konumunu aç diyoruz sağ klik yapıp. Eğer Windows 7 kullanıyorsanız arkadaşlar, Windows 7'ler için de bunu öneririm. Yani Windows 7'lerde normalde bu yok diye biliyorum. Hiç Windows 7 kullanmadığım için. Sağ klik yine özellikler, buradan dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Sonra yine aynı yere geliyorsunuz. Sonra bu dosyayı buraya aktarıyorsunuz arkadaşlar. Ben de vardı ama yine de attım. Devam diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu Umutcan Bandicam Keymaker dosyasını sağ klik yapıp yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya bir e-posta giriyoruz. Register Application ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Bandicam'ınız artık son sürüm olmuştur. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız video like ve yorum atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.